Selam. Kanalıma ve videoma hoş geldin. Ben Şevval. Nasılsın? Nasıl gidiyor? Beni ilk defa mı keşfediyorsun yoksa daha önceden zaten abonendin? Bildirimi görür görmez sayfama düşer düşmez hemen videoma geldim Şevval mi diyorsun? Beni nasıl keşfettin? Birazcık merak ettim doğrusu. Lafı daha fazla uzatmadan bence direkt içerik kısmına geçeyim. Ne dersin? Bugün Aralık ayında ben hangi A Y T kaynaklarını kullandım ve kullanmaya devam edeceğim. Sana bunları göstereceğim. Zaten bu videoyu izleyen sen eğer sınava hazırlanıyorsan, bu Y K S sınavına hazırlanıyorsan, sayısalcı veya dilciysen ilgini çekeceğini düşünmüyorum. Çünkü A Y T'de ben sözelden gireceğim için burada önereceğim kaynaklar daha çok sözelcileri ve eşit ağırlıkçıları ilgilendiriyor. O sebeple yani böyle ufak bir bilgilendirme yapayım dedim baştan. Belki ilk defa keşfettiysen ve alanımı bilmiyorsan hiç vaktini almasın bu video. Ee, o sebeple buradaki göstereceğim kaynaklar belki almayı düşündüğün kaynaklar olabilir veya ım, sana çözmediğin ve farklı yayınlar olabilir. Ee, ben de zaten bu derste bir kaynak almayı düşünüyordum, yayınlara bakıyordum. Sen bunu kullanıyorsun, içeriği nasıl diyor olabilirsin. E hadi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
İlk olarak bir e, Bilgi Sarmalı'nın edebiyat kitabıyla başlayalım. İçeriği şöyle, bayağı başlıkları en ufak başlığına kadar ayırdığı için Bilgi Sarmalı birçok derste benim favorilerimden biri. Gördüğünüz gibi ben de zaten üstünü çizdiklerim hep çözdüğüm sorular, yani çözdüğüm başlıklar daha doğrusu. Bu şekilde bayağı bölüm bölüm ayırıyor ve bence gayet de güzel de test veriyor yani. Şöyle içerik kısmına gelecek olursak içinde böyle minik kutular falan da oluyor. Dikkat diyor, kendisi söylüyor böyle. İşte gördüğünüz üzere. Yani çok fazla konu anlatımlı bir kitap değil. Bazı yerlerde çok fazla işte şuna dikkat et, buna dikkat et bilgiler veriyor. Mesela burada e, divan şiiri. Ben geçen hafta böyle çalışıyordum. Bu şekilde yani güzel soruları var. Ee, ve bu bendeki de zaten iki bin yirmi üç baskısı. Ben bunu geçen yıl almıştım. Dedim on ikinci sınıf olunca artık öyle çözerim diye düşünmüşüm. Düşünmüştüm, almıştım. Böyle güzel bir kitap bu. Tarihe gelelim. Ee, Supara'nın ve bu baya güzel bir yayın arkadaşlar. Genelde sayısal yayınlarının sözelleri çok güzel olmaz. Başlıkları şu şekilde ayrılıyor. Bu A Y T olduğu için zaten T Y T, A Y T konuları aynı. Ben mesela şu kısmı bitirdim. Yani dokuz konularını çözdüm burada sadece. Bu şekilde genel olarak sorular kısa. Zaten A Y T bilgi ağırlıklı olduğu için yani biliyorsanız yapıyorsanız bu şekilde. Ya soruları böyle gidiyor. Ben yatay çektirmiştim. Böyle fiyatı daha uyguna gelmişti. Bunu sanırım elli liraya falan zamanında çektirmiştim. Bunu da yine geçen yıl çektirmiştim. Muhtemelen bu da iki bin yirmi üç baskısıdır. Bu şekilde yani soruları gidiyor. Güzel. Ee, en ufak detayına kadar soruyor bu arada. Hani böyle detaylı bir soru bankası istiyorum diyorsanız Supara'ya bakabilirsiniz. Coğrafyaya gelecek olursak Puan Yayınları'nın böyle bir kitabı. Bu hem soru bankası hem konu anlatımı bir kitap. Yani şu şekilde size sö- şöyle söyleyeyim. Bu kısımlarında genelde konu anlatımı oluyor. Şurada iki üç sorusu, yani her ıı, başlığa göre değişiyor. Verdiği çözümlü sorular oluyor. Bunlar yine çö- sorular ve çözümlü. Burada da geliyor sana bırakıyor. Ama en ufak başlığına kadar veriyor. Mesela bu Türkiye'de tarım başlığı.
Şöyle geçelim biraz. Mesela Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımı en ufak başlığına kadar sürekli en ufak işte A başlığı, B başlığı, yani konuların içindeki birçok şeyi, kazanımı veriyor. O sebeple ben bunu çözmeyi seviyorum. Bunda da çözdüklerim var. Daha çözmediklerim var. İşte bitirmeye çalışıyorum ben de. Soruları bu şekilde. Ünite soruları, ünite sorularında güzel sorular oluyor. Bulabilirsem şimdi kaybettim. kırk bir. Şuradan geçelim. Genelde ünite sonlarında bayağı bir test veriyor burada. Bir dört beş testi oluyor. Ben en çok e, buraları sevmeyi, yani buraları çözmeyi seviyorum. Bu kısımda da böyle klasik soruları oluyor. Biliyorsunuz ki sınav sistemi de klasik olduğu için e, yani geçen yıl öyle değildi ama hani bu yıl öyle. Gerçi bu on birinci sınıf kitabı ama bu şekilde gidiyor yani. Klasik soruları da var şöyle. Böyle bir kitap bu da. Güzel yani. Hem konu anlatımı olsun diyorsanız hem de çok soru olmasın, ben öyle bir kitap istiyorum diyorsan sana bu yayını öneririm. Bu kitaba Doğan Akademi yayınlarının. Bu arada ben bunu baktım arkadaşlar. Hem e, Vono'ya baktım hem Doğan Akademi'ye baktım. Bunlar yasaklı yayınlar da değil. Hatta bunun son baskısı bu iki bin on sekiz baskısıymış. Şurada gördüğünüz üzere. Atam benim ya. Şu asalete bakar mısınız? Burada içinde ayırıyor. Felsefe grubu, psikoloji, sosyoloji, mantık her başlık var. E, din kültürü de var. Sadece bir tık soruları küçük boy. Ben daha bunu kullanmaya başlamadım bu arada. Size de zaten video başından da dediğim üzere kullandığım ve kullanmaya devam edeceğim e, şeklinde söyledim. Bu şekilde gidiyor. Sosyoloji başlığı, psikoloji başlığı, felsefe. Güzel sorular var. Ben bunu çözmeden önce açtım bir. Ufaktan sorularına göz attım. Genellikle bilgi ağırlıklı. Zaten A Y T'de de bilgi ağırlıklı olduğu için soruları hep bilgi üstüne. Yani bunu böyle öylesine bir çözmek için çözmeye kalksam çözemem şu an. Bilmem lazım. Konulara çalışmam lazım. Hep bilgisel sorular var. O sebeple birazcık beğendim ben bu kitabı. Ee, bu da şöyle. Bu da felsefe grubu sadece. Yani psikoloji, gördüğünüz üzere şuradaki başka psikoloji, sonra sosyoloji geliyor, sonra mantık geliyor. Burada felsefe yok. Sadece felsefe grubu derslerinden bir tek felsefe eksik. Bu daha çok böyle konu anlatımlı bir kitap. Şöyle gidiyor, gidiyor. Burada yine böyle soruları başlıyor, alıştırmaları başlıyor şurada gördüğünüz üzere. Bayağı gidiyor. Mesela şurada kavramlar var bayağı, biliyorsunuz ki. Burada da yine soruları gidiyor. Bayağı şeyli bir kitap aslında. Klasik soruların olduğu, şöyle doğru yanlışlar, boşluk doldurmalı, etkinlikli bir kitap. Bunu da ben gördüğünüz üzere daha çözmeye başlamadım. Bir de bu kitabın şöyle bir güzelliği var. Hani şurada size nasıl gösteririm bilemiyorum da. Kameram netlerse inşallah.
Netleyemedim bir türlü. İçinde gözükmüyor ya şu an. Bu kitap böyle arkadaşlar şey. Fasikül fasikül. Ha, şu an gösterebildim sonunda. Şöyle fasikül fasikül. Yani e, okula götürüp okulda çalışacağım zaman büyük bir kitabı ağırlık etmeyeceğim yani. Bu da güzel o sebeple. Bayağı karışık yani. Hem konu anlatımı var, hem klasik soruları, hem soruları. Ama özellikle daha çok e, konu anlatım üzerine bir kitap bu da. Benim de zaten felsefe grubunda hiç konu anlatımı kitabım yoktu. Hepsi ayrı ayrı bölük pörçük notlarım vardı. Böyle olunca daha düzenli olacak. Bu kitabı da böyle beğendim ben. Şu an neyi fark ettim biliyor musunuz? Bu yayın Nitelik Yayınları'nın bir yayınıymış. Vono Yayınları. Yani diyor ki her hakkı saklıdır, Nitelik Yayınları'na ait. Demek ki Nitelik Yayınları'nın çıkardığı bir yayınmış o zaman bu da böyle. Bunu fark ettik.
Videomuzun sonuna gelecek olursak gördüğünüz üzere benim Aralık ayında, zaten Aralık'ın şunun şurasında bitmesine kaç gün kaldı ki, değil mi? Aralık ayında kullandığım ve kullanmaya devam edeceğim bir sonraki aylarda da kitaplar A Y T açısından şimdilik bunlar. Bitirdikten sonra farklı farklı yayınlar için tekrar böyle bir A Y T kaynakları videosu gelir mi bilemiyorum. Belki istersen devamlı gelsin dersen neden olmasın farklı yayınlar için. Ee, umarım sana faydalı olabilmişimdir. Burada belki dikkatini çeken kitaplar varsa bir nevi içeriğini de böylece e, görmüş olabilir, ol, olabilmişsindir. Bilgi sahibi olabilmişsindir birkaç kitap içinde olsa. Ee, kendine çok dikkat et. Hiçbir zaman hiçbir e, zorluk, engel seni yıldırmasın bu hayatta. Özellikle dersler konusunda. Ee, sağlığına çok dikkat et. Kış mevsimine girdik biliyorsun ki havalar da çok soğudu. Ee, dikkat et lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benden sana kocaman bir öpücük.